Evet, gecenin Ay. Mikrofon nerede? Gecenin kraliçesi.
Ay teşekkür ederim. Çok naziksin canım.
Şimdi mi konuşacak?
Evet, şimdi. Açılışı mı yapsın?
Gel bakalım gel. Hadi hadi mikrofonun başına geç.
Hemen başlıyor muyuz?
Evet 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 başla.
Hadi yanım yanlış anlaşıldı. Yanlış anlaşıldı. Hadi bunların arkadaşlar diyecekler.
Yine ne karıştırıyorsunuz oralarda? Kayıtlı ha, ona göre. Delillere geçecek.
İki tane tombul siparişi verdik gelmedi. <laughs> Hadi.
Bak bak çatal.
İki tane tombul siparişi verdik gelmedi.
Değerli müdürüm, sevgili hocalarım. Değerli müdürüm, tamam, teşekkür ediyorum, sağ olun. Değerli müdürüm, sevgili hocalarım ve sevgili arkadaşlar. Okulumuzun geleneksel yıl sonu balosuna hoş geldiniz. Lise hayatını da acısıyla tatlısıyla bitirmiş bulunmaktayız. Ve bu, bu gece bu e, öğretim yılının acısıyla tatlısıyla geçirdiğimiz bir lise hayatının da sonuna geldik. Bu gece de bunun eğlencesiyle kutlayıp bitireceğiz. İnşallah. Ee, gecenin açılış konuşmasını yapması için Sayın Okul Müdürümüz Gül, Hayat Gündüz Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum. Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Herkese şimdiden iyi eğlenceler diler. Sahneye beklerim.
Evet arkadaşlar, hepiniz bu güzel geceye hoş geldiniz. Hepinize iyi eğlenceler, iyi dakikalar diliyoruz. Umarız gönlünüzce, ömrünüzün sonuna kadar unutamayacağınız kadar güzel bir gece geçirirsiniz. Ben sizin adınıza arkadaşınıza teşekkür ediyorum. Güzel konuşmasından ötürü canı gönülden alkışlıyorum kardeşimize.
Dur hocam. Daha fazlasını iste.
Arkana dikkat et, düşmesin.
Tartmadan hocam, tartmadan.
Neredesin?
Kırmızıya bas gel, kırmızıya bas gel.
Hadi Ender. Konuştursana lan. Ender el sallıyor.
Aa, kara bir şey bizi çekiyor.
Kocasinan Lisesi'ndeki bütün arkadaşlar. Memleketteki teyzeler.
Abi hangi kanal?
El sallıyor.
Abi hangi kanal? Hangi kanal abi?
El salla bakayım Beste. Beste.
El mi sallıyor?
Şunları yiyelim, gidip almaya gidiyoruz.
Pardon.
Kolay gelsin.
Hocam, afiyet olsun.
Önce.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Hocam nasılsınız? Eğleniyor musunuz hocam?
Tabii ki. Eğlenmeye geldik. Sorduğun soruya da bak. Allah Allah.
Ondan sonra Kerim Hoca'yı da sor.
Efendim hocam?
Ya Kemal abi yerken ben de içerken.
Mustafa Bey benden kurtulamadınız.
Git git.
Niye ki?
İstemiyorum.
Hadi hadi herkes biliyor beni sevdiğimi.
Seni.
Tabii.
Ne zamandan beri?
Kerim Hoca seni çok
Abi benim afiyet olsun.
Vallahi sağ ol da bu sevgiyi anlayamadım yani.
Ya, hadi hadi. Hocam götürün.
Bu ne sevgi ha?
Ben götürüyorum.
Nereye?
Artık garantiledik.
Ya bizim, bizim turistler niye gelmedi? İki sipariş vardı.
Ama kızın yanında bak.
Efendim?
Sonra evde söylemesin.
Devam edin hocam, devam edin.
Teşekkür ederim canım.
Size sıfırları vermişsiniz.
<laughs> Afiyet olsun.
Ee, sıfırcı olarak
Sıfırcı Kemal.
Sıfırcı kalacak.
sıfırcı diyorlar zaten. Bir sınıfı yüzde seksende bıraktım. Bu sıfırcı sayılmam yani. Ya yüzde yüz bırakanlar var yani.
Tabii daha kötüsü olabilirdi değil mi?
Kerim Hoca gibi.
Ne zaman gelmişsin abi?
Vallahi ne zaman istersen. Yalnız halay çekmek için geliyorum.
Ama şimdi yemek bitmedi ya o yüzden.
Yemek bitti, biraz sinireyim ondan sonra geleceğim.
Buldunuz götürün bakalım. Buldunuz götürün.
Biraz A T P yapayım ondan sonra geleceğim.
Ee, ismi neydi kız senin? Şey, e, Oya mıydı? Sen hani benimle geliyordun şey?
Sen kaçtın.
Ben mi kaçtım?
Evet.
Benle bir sen sen miydin?
Hep şeye karşı konuşturuyor ya.
Götür götür. Hadi bakayım hadi kim tutar seni hadi.
Ali Allah belanı versin.
Fondip yapmam abi.
Seninki daha gelmedi.
Ben seni çok seviyorum, öpeceğim.
Gelmeyecek ki.
Ya ya.
Bununki Antalya tatil yapıyormuş.
Gençlik nasılsınız ya? Selam
Allah'a şükür.
Ne haber kız?
Babama, Kıbrıs'ta sevgilime çok çok selam söylüyorum.
Aleykümselam.